Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu bir ders çalışma vlogudur. Ama merak etmeyin, ders çalışmak bazılarına sıkıcı gelse de bu videoyla hem eğleneceğiz hem ders çalışacağız. İnanın bana. Ee, şöyle ki Cuma günü sınavlarımız başlıyor ve bir haftaya komple sınavlarımız e, hani dağıtmışlar. Her gün ikişer tane. Çok teşekkürler. Ve Perşembe günü de deneme sınavımız var. Bu yüzden hem deneme sınavına hem de sınava çalışırmış gibi ders çalışmam lazım. Dün çok çalışamadım ve Cuma günü de çalışmadım. Bu yüzden o iki günün eksiğini acilen kapatmam gerekiyor. Ee, fizik çalışmam lazım, kimya çalışmam lazım, matematikten soru çözmem lazım. Aynı zamanda edebiyat, felsefe ve tarih. Yani bugün için demiyorum bu arada, genel konuşuyorum. Bugün için hepsini zaten yapamam. Yaparsam Einstein olurum. Ee, şimdi şöyle, öncelikle ben bir tane kitap aldım. kırk seansta fizik diye. Çek kitabımda beni bir. Ee, bu kitap yani, yani yayını çok zor değil. Ee, hatta basit bir yayınmış. Ee, fizik hocamıza sorduk. Ama şöyle bir şey var. Fizik bence zor bir ders. Yani tabii ki bu göreceli bir kavram. Bazılarına belki de çok kolay geliyordur. Ama bana göre zor. Tabii ki mesela vektörler falan basit bir konu ama e, ne bileyim hani Newton'un hareket yasaları falan biraz zor. Yalan yok. Bu yüzden ben de dedim ki heh, bir dakika. Heh, tam daha iyi oldu. <laughs> Dedim ki kolay bir yayından başlayayım. Çünkü zor yayından başlayarak hem kendi moralim bozulur hem de yapamam. Yine kayıyor. Kayma kız. Aa, çok iyi oldu. Yanlışların getirdiği doğrular işte bunlar. <laughs> Felsefeyi de arada katıyorum. Gerçekten muhteşemim. Şimdi bunu aldım ben. Baştan sona vektörlerden başlayıp bu atışların sonuna kadar çözeceğim. Yalnız önce atışlara çalışmam lazım. Çünkü atışlara hiç çalışmadım. Öyle yani. Ee, bir de iş güç enerjiye çalışmam lazım. Bir de bu kitabın yanında bunu göndermişler. Bakın. Böyle haftalık planlayıcı. Bu benim çok hoşuma gitti. Şimdi ne yapacağız sizinle biliyor musunuz? Bu pazar gününü yazacağız işte yapmamız gerekenleri. Yaptıkça üstünü çizeceğiz. En zevkli iş zaten yaptıktan sonra üstünü çizme işlemi. Neden? Çiziyorsun, çiziyorsun, azalıyor. Daha güzel bir şey var mı ya? Yok. Tamam, çok heyecanlandım. Bir de şöyle bir kitap aldım. Matematikten. Ee, yalnız bu şöyleymiş. Ben bunu böyle zannetmiyordum. Hani tek kitap zannediyordum ama böyle böyleymiş. Bakın fasikül fasikül. Bu beni üzdü. Ama neyse bir şey olmaz. Şimdi bir tanesini daha birinci, daha doğrusu birinci modülünü biz işledik. Trigonometri ile analitik geometri. Zaten analitik geometriyi daha yeni bitirdik. O yüzden ben bunu bitirebilirim. Şu anki amacımız ne? Benim bu kitabı bitirmem. Ardından diğerlerine geçmek. Zaten bunları bilmiyorum. Daha bunları işlemedik. O yüzden bunları kaldıracağım. Burada durmasın, bir manası yok. Kalabalık yapmasın.
Ee, o yüzden şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size şimdi şöyle bir pazar için bir programımızı hemen yapalım. Sonra da beraber bir inceleyelim. Hadi bakalım. Evet, ben pazar gününün planını yaptım bu şekilde. altmış altı soru kimya dedim. Bu arada çözeceğim testleri hesapladım. Ee, o şekilde yazdım. Böyle birinci ünite tekrarı. Sonra birinci üniteden soru. Paragrafı ekledim. Çünkü sayısaldan sonra hani bir tane de sözel test çözeyim. Biraz kafam dağılsın diye. Sonra da fiziğin ilk iki e, ünitesinden yazdım. Bunları yapayım. Zamanım kalırsa matematikle fiziğin devamını yapacağım bu arada. Bunlar şu an bana az geldi ama bunları önce yetiştirmem lazım. O zaman hazırsanız hadi bunlardan başlayalım. Bu arada e, mesela kimyayı yapalım. Sonra birinci ünite tekrarını yapmadan önce bir kahve yaparız. Sonra tekrar gelir birinci ünite tekrarına başlarız. O zaman Bismillahirrahmanirrahim deyip hadi başlayalım. Bir testi bitirdim. Bir tanecik on iki soru. Bir tane boşum var şu an. Tekrar baktım ama çözemedim. İşlemlerim işte. Bakın. Gazlar gerçekten çok lanet bir konu. Yani anlıyorsun konuyu dinleyince. Ee, ben gazlar bir on defa çalışmışımdır. Hatta ondan fazla bile olabilir. Ee, artık olduğu kadar. İşte on iki soruda on bir bakalım kontrol edeceğim ama en son mu etsem şimdi mi etsem? Hmm, şimdi mi edeyim? Şimdi edeyim. Ee, bir tane boşum var dediğim gibi. Bu, bu arada altmış altı soru yazmıştım ya. kırk dört sorusu galiba. kırk dört mü bilmiyorum, kırk beş mi neyse. M E B kazanım testlerinden. Onları da çözüyorum. Çünkü e, öğretmenimiz onları çözün, işte M E B kitabını çözün dedi. Vurgulayarak söyledi. Bu yüzden onlardan soru sorabilir düşüncesiyle. Hem yani kazanım testleri önemli bence. Ee, öyle yani. dört tane buradan çözeceğim. Sonra bir tane e, föyüm vardı. O yarım kaldı okulda. Onu çözüyordum. O yarım kaldı. Onu çözeceğim. İşte altmış altı soru olacak. Bakalım. Şimdi bunu kontrol edeyim. Ondan sonra da diğerlerine başlayalım. Hadi kontrol etmeye. Baktım geldim. Bir yanlışım bir boşum çıktı. O yanlışa da baktım. O kadar basit bir soru ki. Aslında yanlış değil bu arada. Şöyle ki ben e, bir dakika açayım hatta soruyu. X'in atom kütlesini soruyor. Ben X ikiyi buldum. Yani onu yani yirmi sekiz buldum cevabı. ikiye bölmeyi unutmuşum. Dikkat hatası bence diyebiliriz. Neyse, bilgi doğru en azından. Sınavda bu hataları yapmamak dileğiyle. Ee, boşu da şimdi dinleyeceğim. Ardından testlere devam. O zaman hadi devam edelim. Daha çok testimiz, çok sorumuz var. Hadi kız dersin başına.
sıfır buçuk. R'yi de yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yapalım mı canlar? beş yüz kırk altı ile
Bir ders molası olarak terasa çıkayım dedim. Çok soğuk ama manzara çok güzel.
sadeleşir.
Şöyle bir havamızı aldık. O zaman <laughs> derse devam edebiliriz. Kahvemi aldım geldim ve gene dersin başındayım. Şimdi bir on sekiz sorum kaldı. Bu arada ben demiştim ki altmış altı soruyu bitirince kahve yapmaya gideceğim. Ama bir on sekizi kaldı. Şimdi ben bir on sekiz soruyu da çözeyim. Sonra da artık onu plandan atalım, çizelim üstünü. Sonra da planımıza devam edelim. O zaman ben derse devam. Daha çok yapacak şeyimiz var. Evet, bitirdim çok şükür şu altmış altı soruyu ve aynı zamanda bu arada ben şu gazların e, su üstünde toplanması diye bir konu vardı. Ona da çalıştım. Burada da en son föydeki soruları çözdüm bu arada. Bir şöyle bir soru var. Bu on sekiz soruda bu arada e, iki boş bir yanlışım var. Şu soruyu hani müfredat dışı manometreler diye yapmadım. Yani belki çok uğraşsam yapardım ama zaten müfredat dışı diye çok uğraşmadım. Bu yüzden bunu bıraktım. Bence bu sayılmaz ama ben gene de bunu da saydım. O yüzden iki boş. Ee, bir yanlış çıktı buradan da. Şimdi bunun üstünü çizeceğiz sizinle beraber. Çok mutluyum. Çünkü bir şey eksilecek artık. Hadi çizelim artık şunun üstüne. Çok şükür. Tekerlek şey yapmak da çok zor bu arada. Neyse. Çizdim. Çok mutluyum. Şimdi buraya bir yanlış doğru sayısını da yazıp hemen geliyorum. Evet. E, buraya yazdım elli altı doğru. dört yanlış, altı boş. Yani o boşlara baktım. Bu arada boş olsa bile e, hani çözüyorum. Doğrularını öğreniyorum. Ben önceden mesela çok <laughs> önceden değil aslında. Yani çok boş çıkınca mesela moralim çok bozuluyordu ama önemli olan sonuçta o boşları ve yanlışları öğrenmek diye düşünmekteyim. Öyle. Ee, şimdi gidip bir çay alacağım kendime. Sonra da birinci üniteyi tekrar edeceğim. Bu arada yoruldum. altmış altı soru beni ne kadar yordu. Çünkü gazlar zor. Neyse. Zor deyip kendimizi manipüle etmiyoruz. Zor diye bir şey yok. Yapamayacağımız bir şey yok. Bu arada tokamla uyum seviyem de ayrı bir şey. Şimdi e, Görkem Şahin hocamızdan birinci üniteyi tekrar edeceğim. Ardından e, buraya ben kırk altı soru yazdım ama yarısını çözebilirim. Çünkü ya paragraf falan da çözmek istiyorum. E, o yüzden ben bir çayı alıp geleyim. Ondan sonra bir de bunu bir tekrar edelim. Zaten bu arada biliyorum, birinci üniteyi hatırlıyorum yani, unutmadım. Sınav için tekrar ediyorum bu arada. Bir de deneme için. Çünkü deneme çok önemli. Heh, şöyle olsun. <laughs> Öyle yani. Şimdi ne yapalım? Birinci üniteyi tekrar edelim. Ardından sorularını çözelim. Hadi o zaman devam etmeye.
Evet, burada birinci ünitenin tekrarını yaptım. Notunu da çıkardım. kırk altı soruyu da çözdüm. İşte güç, işte feraset gerçekten. Burada çözümlerim var. Burada da soruların e, şıklarını yazdım kontrol etmek için. Burada da çıkardığım not var. Şimdi bunların da sizinle beraber üstünü çizelim. Buraya eklemediğim bir şey var. Ön kamerayı alıp hemen anlatacağım.
Gene bir şeyler içiyorum mecburen. Çay içiyorum bu sefer. Şuraya koyayım. Hatta şuraya koymayayım. Şöyle koyayım. Heh.
Programda yazılı olmayan şeyler bunlar. Bunlar ödevdi ve ben yapmadım. Şimdi yapacağım. Bir otuz kırk arasında bir soru sayısı var analitik geometriden. Yaparım. Analitik geometriyi seviyorum. Matematiği seviyorum daha doğrusu. Bunları çözeceğim. Ee, ardından yani geri kalanları yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar olursa artık. Ama verimli çalıştığımı düşünüyorum. Yani çalıştığım her şeyi masanın başına oturduğum zaman çalıştıklarımı anlamaya çalışıyorum. Şimdi bunların üstünü büyük bir zevkle çizeceğim artık. Çok mutluyum. Notu çıkardım. Birinci ünitenin tekrarını yaptım. Ardından modern atom teorisi kırk altı soru bitti. Çok şükür. Ha, yanlış sayılarını yazmayı unutmuyoruz. Şimdi e, bir yanlış burada var. İki yanlış, dört yanlış. kırk altı soruda dört yanlış. Yazalım hemen. kırk iki doğru, dört yanlış. İyi bence. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Evet, şu şekilde göstereyim. Bakın. Ee, buraya ekleyeceğim soru sayılarını hesapladıktan sonra ama hemen yani bir yarım saat içerisinde en azından bu soruları bitirip gelmem lazım. O zaman ben matematik çözmeye kaçar. Sizleri seviyorum. Çözdükten sonra geri geleceğim. O zaman ben soru çözmeye. Evet, zaten anlayacağınız üzere yani bir şey dememe gerek yok. <laughs> Halimden belli oluyor. Aşırı yoruldum. Bittim yani, artık tükendim ve yaptım ödevimi de. altmış bir soruymuş bu arada, hesapladım. Hepsini çözdüm. Sadece dört boşum var. dört boş elli yedi doğru. Şu şekilde de göstereyim en sonki halini. Fizik kaldı. Büyük problem. Ee, yani çok büyük problem değil ama hallederim. O fizik kitabını okula götüreceğim ve vektör ve bağıl hareketleri çözmeye çalışacağım okulda. Çünkü bugün çözemedim. En azından yarın bu açığı kapatayım ki e, tamamlansın. on sekiz paragrafı da şu an çözemeyeceğim gece gece. Şu an saat kaç biliyor musunuz? dört. Ve ben yarın okula gideceğim. Asla erken yatamıyorum. Asla. Yapacak bir şey yok. Ama şu an gidip yatacağım çünkü bana bir uyku çöktü. Zaten suratımdan <laughs> anlaşılıyor. Şimdi kaç soru çözdük? altmış altı buradan çözdük. kırk altı oradan çözdük. yetmiş iki, yüz on iki. Başka? yüz on üç, yüz yetmiş üç galiba. Evet. yüz yetmiş üç. iki yüze tamamlasaydık çok güzel olurdu ama olmadı. Şu an şimdi böyle söylüyorum. Yani fiziği çözesim var şu an ama biraz daha çözmezsem yani yarın kalkamayacağım. Yani biraz daha çözersem. Cümleleri toparlayamıyorum. <laughs> Gidip yatayım en iyisi ben. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ders çalışma isteğimi <laughs> getirirsiniz. Şaka yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Umarım kazanırız ya istediğimiz yerleri bu arada. Benim konudan konuya atlayış şekli şaka mı?
Şimdi ben gidiyorum yatmaya. Mışıl mışıl uyuyacağım. O zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüldünüz.